Merhaba arkadaşlar tekrardan. Şimdi Mersin çarşısına geldik, sahiline ama sahil burada arkadaşlar. Şöyle önce bir kuşlara bakalım dedik, resim çekinelim.
Allah aşkına bakın bak. Ama
Nasıl kur yapıyor görüyor musunuz arkadaşlar?
Hadi hadi. Hadi gel gidiyoruz.
Gel gel gel.
Gidiyoruz. Anne dedi ben yeşili o ayakta çek. Ayağı
Gördün mü bak.
Ayşe.
Efendim.
Dön bizi çeksin.
Tamam.
Çek sana böyle böyle birlikte çekelim. Al bunu Berzan'ı al.
Tamam.
Berzan da gel. Ha, çocuk. Kız kıza.
Hazır mısınız?
Al bunu yanına zaten lan.
Böyle mi çekeyim?
Ama güzel çekiyor.
1, 2.
Bu çeksen bir tane de gözlerini
Hazır mıyız kızlar?
Tamam.
İşte
Benim de. Bir bak.
bizim gözler renkli ya, çabuk yaşlanıyor.
Benim öyle değil. Benim şu anda var ya şov yapıyor gözüm.
İşte diyorum ya.
Şov mercanlar tam yanında. <laughs> İşte diyorum.
Sen bana yeşimi çeksene. Ama ben de yeşilçi gibi yapacağım ben sana.
Bu Mersin'in çarşısı mı? Aa.
Sen bana çeksene.
Evet, çarşı benim için sahil olsun yeter, ben sahilini merak ediyorum.
Gel yeşil.
Bakalım İstanbul ki sahil kadar büyük mü?
Yeşil. Bırak onu. Sen çek bana sen.
Gel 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 gel. Gel.
Tamam.
Gel.
Tamam. Gel gel gel.
Gel.
Gel böyle çekelim.
Hadi.
Güzel mi kuş?
Nerede? Anne bak.
Hı.
Gidiyor.
Hadi.
Çarşı.
Come here.
Havanın elini ver. Çarşı sahilde daha.
Ne oldu?
Tamam.
He.
Tamam tamam.
Tamam.
Yaşanan taşı ver havayı bana. Gel.
Önce ben ona güvenmiyorum. Yo araba şey var sırayla.
Gel.
Gel. Çocuklar kucağımızda oldukça biz hemen karşıya geleceğiz. Bir şey olmaz.
Yo asansördü diye fazla güvenmiyorum.
Önemli küçük. Ama elimi tut bırakma. Annen kızar yoksa.
Özürü niye gelişte almıyor? Neyse ben onun beynini yer yine getiririm. Aslında var ya şey dedim işte biz gideceğiz.
Hı.
Eşime dedim. Dedim biz gideceğiz işte arabayla. Ay yürüyeceğiz şöyle böyle dedi, ben size araba ayarlarım götürürüm gelişe karışmam dedi.
Sıkıntı yok. Bizim gidiş önemli. Geliş kolay.
İşte yok sıkıntı yok, ben sizi zaten kolaylıkla eve götürürüm.
O problem değil ya. Ben sırf minibüse binmemek için 2 saat yürüdüğümü biliyorum.
Burada araba biniyor. Allah Allah.
<laughs> Yemin ediyorum bak. Yani bizim oradaki Üsküdar'la bizim mahalle arasında 2 saat 3 saat anca gidiyorsun.
İyice önüne bak, burada araba geliyor.
Güzel.
Çabuk. Bak. Ya karşıya gidelim oradan asansöre bineceğiz.
Tehlikeli burası ya. Tehlikeli burası. Çocuk Yeşim dikkat et.
Bekle geç geç.
Sağına soluna bak.
Bak.
Buradan şey asansör var değil mi? Oradan biniyorsun, diğer taraftan iniyorsun.
Evet.
Hmm.
Video. Ben sana simit alayım. Ama simit yiyeceğim. Kaçtı alırım, kaçtı kaçtı.
Bu da kapalı sözler. Ayakkabılar çok güzel değil mi? Burası şey galiba.
Ben çok
Hal diyorlar, ne diyorlar ya?
hadi.
Neydi ismi kız?
Bura şeyde ayakkabı bölümü şey balık ne diyorlar? Hamsi yeri var mesela burada.
Ha.
Bura çarşı, çarşı iç.
Ne çarşı içi.
Ha, kapalı çarşı oluyor ya. Ora ora.
Güzel şeyleri de var bak.
İyi oruçlu olmayacağım.
Ramazan ayında. <laughs> Güzel.
Oruçlu olmayacağım. Son bir de gör içine gireyim. Hiç.
Eyvah eyvah.
Buraya gelmişim oruçlu olmazım.
<laughs>
İskender yedik. Eşimle geldi çocuklarla.
Hmm, evet.
Oh. Video. Bir ara da kız kardeşimle geldi. Hamburger yedik.
Deneyimli biri olarak <laughs> asansör benim için hiç problem değil vallahi. O kadar çok binmişim ki artık denge yerinde. İlk binenler arkadaşlar çok hemen böyle tepe taklak oluyorlar alışkın olmayanlar. Biz tabii İstanbul'da yaşadığımız için bize normal geliyor artık.
Asansör de var, bilmem de var.
Ha, Hindistan'da şey yapmışlar. Böyle yürüme merdiveni yapmışlar. Gidenler düşüyor, <laughs> gidenler düşüyor, geri geliyor. <laughs> Hiç hayatlarında binmemişler.
O parmaklarımı.
Artık ben bine bine ine ine artık alışmışım. Bindiğim gibi gidiyorum. Evet. Evet. Mersin sahiline yetişmeye son 5 dakika kala. Düşüncem çok güzel, çok güzel bir yere benziyor arkadaşlar. Karşısı sahil. Az kaldı yani.
Yok.
Merdivende 2 dakika inmek varken niye asansöre biniyorsun kız?
Bana korkanlar.
Ya da olduğun yerde şişleniyorsun zaten.
Öyle
Ha. Yani.
Berzan'ı bana Ay.
Hareket etmiyor mu bu?
Yok.
İnerken insanlar düşmesin diye herhalde. Dikkat et tamam mı canım?
O bitti şimdi de.
Hadi yürü. Yürü yürü yürü. Koş. Burada da bir şeyler içmek için bir yer var arkadaşlar. Şimdi Mersin sahilin içine geldik. Son birkaç dakika kaldı. Sonra orada olacağız.
Ha bunu Zülfü abi bunu bozdu. Birlik yapsın bir de. 1 milyon yok. Vazgeçtim.
Güzel görünüyorsun, güzel.
Beni çek.
Sen ne yapıyor? O nerede bizi çekiyor?
Sence?
Duydu? Hicra. Durursan beni çek.
Ay ben de çekmem.
Ha? Ne? Tamam sus. Yinece.
Hadi gel bize ağaç.
Yok.
Bana bir şey yok.
Burada ben duydum.
Şimdi geliyor. Hadi gelin. Kızlar. Koluma gir Yeşim istersen.
Yok şey oynayacağım.
Oynayacağım mı?
Hele gel şu bir tane vurayım.
Resim mi? Evet, gücümüzü test edecek kadınların gücünü test edeceğiz şu anda. <laughs> Bakalım ne durumdayız.
Kaç izlenmen var?
Ha?
İzlenilmiyor.
Şimdi izlenmiyor. YouTube'a yükleyeceğiz ya. Ondan sonra izlenme alacağız güzelim.
Ha. Aç hele bunu. O zaman çekeyim.
Evet, bakalım. Kadınların gücü.
Yüzüne değer ha.
Şovun yapalım bakalım.
İki kere bir sıra.
Beni çek tamam.
Tamam. Şu anda videodasın zaten. Hadi bekliyoruz seni.
Daha vurmamışsın ne öyle?
<laughs> Ne kadar?
1 milyon mu?
Kaç? 300. 3000 mi? 300.
Lütfen para atın. Lütfen para atınız.
Bu bozuk galiba.
Parana yazık oldu.
Lütfen para atınız.
Para geri al.
Geri ver lan paramı. <laughs>
Lütfen para atınız.
O da bir şey bence.
Yok zaten sonu 3000.
<laughs> Ha.
Al 8 0 3.
Artık oyna oyna bozmuşlar diyorsun.
Bok gibi. Barka.
Neyse.
Babanı seviyor.
Evet. Buradan Muhammed Ali boksör.
Hadi gel ya. Bir şey
Rahmet diliyoruz arkadaşlar. O da çok mükemmel bir insan da çok güzel boks yapıyordu.
benim adım senin
Artı İslamiyet'i kabul etti. Vefat edeli bayağı oldu.
Yok. Çalacak ya. Hiç yok.
Biz gidip salıncak ışık bebeği gidiyoruz.
Olur mu? Vallahi bir şey değil. Burada ne işimiz var? Gel gel.
Ne oldu? Namaz kılacak mı?
Hadi
Tamam ama dikkat et. Tamam. Sen sıkı tut.
Bilmiyorum.
Aa, ne güzel bir ağaç.
Gel buraya, gel gel. Gel al gel.
Evet, sahile geldik arkadaşlar. Bakalım bakalım.
Öyle değil ki ama yapayım sana. Aa ben çok sahibi ya.
Sen de mi sallanacaksın?
Ha. Ben olur.
Evet, kambersiz düğün olur mu? <laughs> Sen de haklısın. Fıstık. Nasıl, eğleniyor musun? Güzel mi?
Videoya atalım.
Ayşe bizi kalmadı.
Vallahi batacak.
Geçmiş olsun yavrum, <laughs> yakalandın. Ay tatlı şey.
Hey, bak bana bak.
Şu anda bayağı sıcak ya. Bayağı yanıyor buralar.
Atlama lan topuklu yırtılır ayağındaki.
Evet, aniden atlama yapma. Bekle biraz yavaşlasın. Heh. Yoksa ayakkabına yazık olur.
Hadi ben bineceğim, sıra bende.
Sıra sıra. İneceğim mi? Sıkıldın mı? Hadi gel o zaman.
Ay beni çek. Ben
Hadi bakalım. Nasıl bağırıyor?
Lan telefonum düşecek. Sıkı tut bana ne?
Ben öyle biri beni sallarsa kalbim durur korkudan. Hiç sevmem.
Deryayı deryayı.
Tipe bak.
Ulan seni Burada ses de yok.
Ay. Bu hayatta her şeyin bedeli var canım. Biniyorsan bedelini de ödeyeceksin. Ay.
Kayıyor.
Ay.
Telefon oldu.
<laughs>
İndi ya dur.
Fıstık. El salla bakalım. El salla.
Dur dur telefona böyle salla.
Ha işim yok sen öyle san. Hadi gidelim.
Ne gülerler ama.
Havali. Hadi gel kızım.
Yeşim hadi gel prenses.
Kurban oldum gel.
Düşersin bak, ona çok güvenme.
Hadi.
Hadi gel.
Kim çek?
Hava. Hadi kay da gel.
Hadi gel kızım.
Gel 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 gel. Evet, son dakikalar, son dakikalar. 25 yıl sonra <laughs> Ayşe tekrar Mersin sahiline gelecek.
Aman dur telefonu ver.
Ama sahil çok güzel görünüyor bence ya.
Sonra
Bence çok güzel. Hani gayet güzel. Ben buraya geldiğimde var ya senin kızın gibiydim. Annemle şurada resim çekmiştik taşlıkların orada.
Git orada şimdi annen yok.
<laughs>
Tek başına çek. Bak.
Annem dedi çek hatıra kalsın. İyi dedim tamam.
Bak orasına kimse şey yapmıyor. Taşıklı yer yok.
Sen sahilde fotoğraf çek.
Değil mi? Doğru olan bu. İnan ki İstanbul'da var ya git her yerde yiyorlar. Her yerde.
Yok ben şöyle değil.
Ramazan ayında kadının elinde dondurma geziyor ortalıklarda.
Hadi.
Lafı meclisten dışarı kimse üzerine alınmasın da. <laughs>
Ay şu.
Değil mi?
Gece tanıdın mı Yusuf'u?
Ha. Yusuf kim lan?
O silah işte.
Yüzüne bakmadım. O bana bakıyordu gördüm.
Dövmeli elinden başka bir şey yok.
Bakıyordu.
Bir bak şöyle bir.
Gördüm. Görmedim de.
Kulak kulak.
Bakıyordu.
Şöyle kadar
Heyecanlıyım bakalım.
Evli?
Yok bu da. Hadi çok
Dur önce dur. Aynadaydı ben böyle baktım.
Havası sağ.
Salak gitti denize doğru.
Orada beynimi yediniz. Bak kız kardeşimi getirmemişim ha bura.
Seher bir şey de kıza.
Kızım önüne bak ya buraya düşeceksin içine.
Manyak atar kendini.
Orası tehlikeli.
Kız
Oo.
Ben yüzmeyi biliyorum ha.
kardeşime nasip olmadı buraya gelmeye.
Hangisini?
Zehra'ya buraya geldi. Videodur.
Aa, hiç gelmemiş mi?
Ya. Hiç onu buraya getirmemişim değil mi Yüce?
Getirin getirin içinde kalmasın. Anneni görünce annen de bizimle geliyor zannettim biliyor musun?
Seher al bunu bir. Geç gel ben havayı güzel ben. Böyle bir
Çok güzel.
Uy.
Çok güzel.
Havayı. Gel.
Bayıldım valla.
Gel. Oo.
Tarihi eser gibi duruyor. <laughs> Gerçekten çok güzel.
Ben çıkartıyorum.
Denize yaklaştığın zaman serin oraya göre.
Yeşil sen içine katın mı? Yo ben yüzmeyi biliyorum. Yüzme. Bunun derinliğini bilsen aklın şaşar.
Evet.
Çok derin. Bak şurası fazla derin değildir ama ilerisi derin.
Aşırı derin. Bir de bu dalgada ölürsün.
Tabii canım.
Hadi bizi havayla çek.
Yüzme bilenler için sıkıntı yok da İstanbul Boğazı'nı atlayanı gördüm yani. Boğaz değil de o Boğaz'ın dibi aynı böyle burada köprü olduğunu düşün. İstanbul'da köprüsü.
Evet.
Aynen böyle ama daha çok yüksek gidiyorsun var ya adam atlıyor çıkıyor atlıyor çıkıyor.
Bak.
Tamam bak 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 oraya bakacağım.
Burası Mersin.
Aa, buna ver bizi çeksin sen.
Burası Mersin Limanı diye de geçiyor mu?
Sen git oraya.
Seher? Liman diye de geçiyor mu?
Sen ona ver çeksin. Aa orada liman.
Liman.
Sen ver çeksin.
Liman burası değil mi? Aa, Mersin Limanı.
Bak. Ver.
Canım kızlar. Ne haber? El salla. Takipçilerime el salla. Merhaba de.
Ya
Merhaba arkadaşlar.
Ay boydan çek.
Kanalıma abone olun de.
hele bizi boydan Ayşe. Ay gözlerim yaşardı ya.
Işıktandır. Hazır mıyız kızlar? Hadi bakalım. Telefon elime büyük geliyor. Tamam.
Çarpımı suyu.
Ben
Eleyeceğim suya mı?
Hadi bir bakın ben.
Hmm.
Ay hava gidiyor.
Şişt, gel buraya.
Ama sen gibi.
Bana çarptı.
Korkan insan.
Bu güzel değil.
Düşersin yoksa orada.
Çok büyüktür ay.
Acele çek.
Kocamandır ama.
Tabii canım. Sen oraya adımını at. <laughs> Boynunu aşağı.
Girelim ki. Şekerim. Şu taşın üstüne.
Gel sen ben burada oturmayayım.
Taşın üstünde otursan bir şey olmaz mı?
Bilgi oraya güvenme kayıyor. Los. Şey var.
Sakın gitme oraya. Ayakkabın da düz. İçine düşersen kafan vurursun.
Ulan seni kurtaramam ben seni.
Zaten direkt kafanı vurursun oraya baksana.
Ben
Ayağın kaydı mı gider. Bir de hafif yosun bağlı.
artık taşı mı tutuyor, kendini mi tutuyor?
Tamam ben orada otururum.
Oraya düştü mü direkt ölüm zaten, Allah korusun da. Ama boşluğa denk gelse bir şey olmaz da.
Ama gel.
Yeşim tut telefonu ama basma, tamam mı? Videoyu kalsın. Tut bunu da. Beni çek. Çek beni biraz geniş al. Nasıl görünüyorum? Nasıl? Güzel mi? Thank you.
Oha.
Video
İyice
Arkadaşlar videoyu bitiriyorum.
güzel oldu.
Son sözleriniz var mı?
Su geldi ya. Oha.
Videoyu bitiriyorum. Son sözlerim var mı?
Hadi görüşürüz. Eyvallah.
Ne diyoruz?
Mersin Limanı'ndan herkese selamlar.
Mersin sahil çarşısına selam.
Evet.
Evet biz buradayız kızlarız.
Evet arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Ben sana
Abonelerinizi ve beğeninizi bekliyorum. Umarım bu videoyu çok beğenirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.